Selamun Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, iki bin yirmi iki Kurban Organizasyonu'nda Afrika kıtasında olacağız inşallah. Uganda ülkesinde olacağız. Kardeşlerim, Afrika kıtası misyonerlerin cirit attıkları bir kıta. Neden dolayı o kıta? Çünkü orada insanlar bir ekmeğe muhtaç, suya muhtaç, temel ihtiyaç maddesine muhtaç. Kardeşlerim, bir Afrika ülkesinde ziyarette bir kuyunun kilisenin bahçesine açıldığını görmüştüm. Bu kilisenin bahçesine sadece boynunda haç olan insanları alıyorlardı. Başka hiç kimseyi almıyorlardı. Bizler Afrika kıtasına gittiğimizde kuyu olsun, temel ihtiyaç maddesi olsun, bütün oradaki din, dil, ırk, kimseyi ayrım yapmadan herkese dağıtıyoruz. Yalnız oraya gelip de e, misyonerlerin açtıkları kuyular sadece kiliselerin bahçesine açılıyor. Halbuki kardeşlerim, bizler e, kimsenin inancına, ırkına, diline, dinine bakmadan temel ihtiyaç maddesi olan su, ekmek vesaire bütün insanların istifadesine sunuyoruz. İnşallah Allah-u Teala Hazretleri nasip ederse iki bin yirmi iki Kurban Organizasyonu'nda Uganda'da olacağız. Sizleri de bu seferimize destek olmaya davet ediyoruz. İnşallah Rabbim nasip ederse kurban kesmeye gücü yeten kardeşlerimiz TİSAM bürosuna gelerek online sistemden TİSAP hesap numaralarına kurban bağışı yaparak bu seferimize bizlere destek olabilirsiniz. Allah-u Teala Hazretleri şimdiden Kurban Bayramımızı mübarek eylesin. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.